Avrupa'nın sonunda Rusya'nın saldırgan tutumuna tepki verdiğini gösteren acil bir haber. 1 Ekim'de Fransız askeri özel kuvvetleri Rusya bağlantılı bir petrol tankerini ele geçirdi. Ruslar son günlerde Danimarka, İsveç ve Norveç üzerinde görülen insansız hava araçlarını bu tankerden fırlatıyordu. Fransız askerleri Rusya'nın gölge filosuna dahil edilen petrol tankerine çoktan çıkarma yaptı ve Avrupa'ya yönelik saldırılara karıştığına dair kanıt topluyorlar. Rusya'nın Avrupa'ya insansız hava aracı saldırılarına karışmadığına dair yanlış güvence verdiğini hatırlatmak isterim. Benim adım Alexey Peçi. Bugün takvimde 1 Ekim, hadi bu konuyu birlikte tartışalım. Videoda Ruslarla bağlantılı ve Danimarka'ya saldırıda rolü olabilecek bir gemiye Fransız özel kuvvetlerinin baskınını izleyeceğiz. Başlamadan önce bu YouTube kanalında her gün dünya genelindeki olaylarla ilgili haber analiz videoları yayınlandığını hatırlatmak isterim. Tüm haberlerden tamamen haberdar olabilmeniz için eğer henüz yapmadıysanız bu YouTube kanalına abone olmanızı, beğeni bırakmanızı ve lütfen bu videonun altına kapsamlı bir yorum yazmanızı tavsiye ediyorum. Bu videoların YouTube'da öne çıkmasına çok yardımcı oluyor. Bugün Fransız ordusunun bildirdiğine göre Fransa'nın özel kuvvetleri geçen hafta Danimarka'daki havalimanlarının kapatılmasına neden olan gizemli insansız hava aracı uçuşlarının başlangıç noktası olduğu düşünülen Rus petrol tankerini ele geçirdi ve tankere çıkarma yaptı. Yerel televizyon, Fransız özel kuvvetlerinin Rus gemisine çıkış anına ait görüntüleri zaten yayınladı. Daha ilginç olan ise geminin güvertesinde deniz kuvvetleri personelinin görülmesiydi. Bu, NATO'nun insansız hava aracı saldırılarına dair kanıt toplama operasyonu başlattığını gösteriyor. Barakay adlı tanker çeşitli kimlik bilgileri kullandı ve Danimarka kıyılarındaki sularda bulunan Rusya ile bağlantılı 4 gemiden biriydi. Bu ülkenin askeri tesislerini gözetleyen insansız hava araçlarının 22 ve 24 Eylül'deki gözlemleri sırasında. Ayrıca bu gemi Rusya Federasyonu'nun gölge filosuna mı ait? Ve ilginç olan şu ki Avrupalılar onu bir kez yakaladılar ama nedense serbest bıraktılar. Birazdan nedenini açıklayacağım.
Yani rotasına göre tanker Barakay, Santa Petersburg yakınlarındaki Primorsk'taki Rus petrol terminalinden 750 bin varil ham petrolle Hindistan'daki Vodinar'a gidiyordu. Ama daha pazar günü Fransız askeri gemisi tarafından durduruldu ve Fransa'nın batısındaki Saint-Nazair'e yönlendirildi. Durdurulma ve alıkonulma sebebi Rusya Federasyonu'nun gölge filosuna dahil olması ve bu tankerin Danimarka yakınlarında gizemli şekilde iki kez durmasıydı. Ayrıca durduğunda tespit sensörlerini kapatıyordu. Aynı gün Fransız savcılığı soruşturma başlattı. Emmanuel Macron ise bunu iyi bir adım olarak nitelendirdi. Kremlin, gelen talebe yanıt olarak tanker veya bu olay hakkında hiçbir bilgiye sahip olmadığını açıkladı. Kremlin, bu geminin kendi tankerleri olmadığını ve hiçbir bilgileri olmadığını belirterek tamamen uzak durdu. Aslında gerçekten de bilmiyorlar. Rusya'daki bir limandan, Sankt Peterburg yakınlarından çıkmasına rağmen Ruslar, hangi gemi, hangi tanker, Barakay tankeri neymiş bilmiyoruz diyerek işi bilmemezlikten geliyorlar. Yani belli ki Kremlin henüz bir bahane uyduramadı ama birazdan neden böyle davrandıklarını tekrar açıklayacağım. Ve işte Stefan Kellenberger, yani Fransa'nın batısındaki Brest şehrinin savcısı, tankerin mürettebatının geminin milliyetini kanıtlayamaması ve işbirliği yapmayı reddetmesi nedeniyle soruşturma başlatıldığını açıkladı. Benin bayrağı altında seyreden Barakay tankeri sadece birkaç gün önce adını Pushpa'dan değiştirdi. Yani daha önce adı Pushpa'ydı, bu yüzden Ruslar diyor ki işte Pushpa, bizde de Barakay diye bir şey çıktı. Biz bu geminin ne olduğunu hiç bilmiyoruz. Bu isimle geçen hafta Danimarka kıyıları boyunca batı yönünde giderken görülmüştü ve denizcilik uzmanları tarafından Rusya ile bağlantılı olup insansız hava aracı olaylarına karışmış olabilecek birkaç gemiden biri olarak bahsedildi. Tam da bu gemi bir sebepten dolayı Danimarka kıyılarında durdu ve tespit sensörlerini kapattı. Daha sonra ismini değiştirmeye de çalıştı. Önce adı Pushpa'ydı, sonra adını Barakay olarak değiştirdiğini kayıtlara geçirdi. Kopenhag Havalimanı'nın 22 Eylül akşamı 4 saat kapatıldığını hatırlatmak isterim. Aalborg Havalimanı, Danimarka hava sahasında insansız hava araçları görüldükten 2 gün sonra. Ancak bildiğiniz gibi Danimarkalılar nedense hiçbir insansız hava aracını düşürmedi. Danimarka saldırıdan doğrudan Rusya'yı suçladı. Soruşturmanın bir versiyonuna göre insansız hava araçları Danimarka yakınlarındaki bir veya birkaç gemiden fırlatıldı. Bu da ülkenin ordusuna tepki vermek için zaman bırakmadı. Çok hızlı havalanıp gözlem yapıyor ve yine aynı gemilere dönüyorlardı. İnsansız hava araçlarının kimliği belirlenmemiş olsa da bu araçlar sözde bir fırlatıcıdan atılabilir ve bu fırlatıcı büyük bir geminin güvertesine kolayca yerleştirilebilir.
Ve Danimarka medyasının yaptığı soruşturma da o dönemde bölgede bulunan iki diğer ticari gemi olan Astrol 1 ve Oslo Carrier 3'ü, ayrıca Danimarka tabloidinin helikopterden Langeland'ın güneyinde, Baltık Denizi'nin en batısında görüntülediği Rus savaş gemisi Alexander Shabalin'i ortaya çıkardı. Oslo Carrier 3 gemisiyle ilgili durum zaten netleşti. Bu sadece Rus mürettebatı olan Norveç'e ait bir gemiydi ve gemi sahipleri NATO askerlerini bu gemiye kabul ettiklerini, onların bir denetim yaptığını ve tamam bu gemiyle ilgili bir sorun yok dediklerini açıkladılar. Elimizde 3 gemi daha kaldı. Fransızlar tarafından alıkonulan Barakay, Astrol 1 ve Rus savaş gemisi Alexander Shabalin. Geçen hafta Almanya'nın kuzeyine bir başka ihlal daha gerçekleşti ve Der Spiegel dergisinin raporunda yapılan resmi değerlendirmeye göre muhtemelen keşif amaçlı kullanılan insansız hava araçları Kuzey Federal Eyaleti Schleswig-Holstein'daki askeri tesisler ve altyapıların üzerinden uçtu. Ve şimdi dikkat edin. Bugünlerde Fransızlar tarafından alıkonulan Barakay tankeri tam da Almanya'nın yanından geçiyordu. Haritaya bir kez daha bakabilirsiniz. Çarşamba günü Danimarka Başbakanı Mette Frederiksen, Avrupa'nın hibrit bir savaşla karşı karşıya olduğunu belirtti. Burada Danimarka, Polonya, Finlandiya, Norveç, İsveç, Almanya, Fransa ve benzeri ülkelere insansız hava araçlarının girmesini kastetti. Bu ay, onun dediği gibi alıntı yapıyorum. Avrupa için tehdit oluşturmaya hazır tek ülke Rusya. Barakay gemisi, uluslararası denizcilik numarasıyla tanımlanan Birleşik Krallık, Avrupa Birliği ve diğer batılı ülkelerde ekonomik yaptırımlar altında. Daha 24 Ekim'de Birleşik Krallık, o zamanlar Varuna olarak adlandırılan tankerin, yani bu geminin üçüncü ismi olduğunu açıkladı. Gölge, Rus filosuna katıldığını ve Rus menşeli petrolün üçüncü ülkelere taşınmasında rol aldığını açıkladı. Hatırlatayım, gölge filo terimi, sahibi çok zor tespit edilen ya da yanıltıcı şekilde kimliklendirilmiş gemiler için kullanılır. Ancak Ruslar tarafından gizli petrol ve diğer ürün ticareti için çoğunlukla ekonomik yaptırımlardan kaçmak amacıyla kullanılıyorlar. Şimdi en ilginç kısmı geliyor. Zaten 3 farklı ismi aklınızda tuttunuz. Bu tanker son bir yıl içinde bu 3 farklı ismi kullandı. Bu yılın Nisan ayında o zamanlar Kivala adını taşıyan bu aynı tanker, bu zaten dördüncü ismi oluyor, Cibuti'de kaydı doğrulanamayınca Estonya makamları tarafından alıkonuldu.
Başta Estonyalılara geminin kaydının iptal edildiği söylendi. Ancak 2 hafta sonra Cibuti kayıt olmasa da gemiden sorumlu olacağını belirtince Kivala serbest bırakıldı. Şimdi ise bir başka ilginç olay var. Danimarka yakınlarında insansız hava aracı olayları sırasında tespit edilen diğer iki ticari gemiden biri olan Astral bir Kattegat boğazında da görüldü. Kopenhag yakınlarında insansız hava aracı olayıyla aynı gün. Şu anda nerede demirli biliyor musunuz? Sankt Peterburg'da. Yani burada her şey bir araya geliyor ve bugün bildiğiniz gibi Kremlin'de bununla ilgili önceki bölümde bahsetmiştim. Washington'la görüşme talep ettiler. Ama tankerde yine de bir şey bulabilirler. Bu da Rusların insansız hava aracı provokasyonlarını düzenlediğine işaret eder. Burada 3 nokta koyacağım. Bu bölümün altındaki yorumlara görüşlerinizi ve çıkarımlarınızı yazın, kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.